Bu videomuz fonksiyonlarla ilgili son videomuz inşallah. Şimdi fonksiyonlarda grafik okumadan başlayalım. Öncelikle bu x eksenimiz, bu y eksenimiz. Şuradaki grafik ise bizim grafiğimiz. Y eşittir fx grafiği. Bunu nasıl okuyacağız? Ne demiştik? Bu x ekseninde tanım, y ekseninde değerdi. Şimdi f1 bu tanım değil mi? Buradaki x tanım. Bu sonucumuz değer olacak. O yüzden de f1'e bakıyoruz. Değerimiz ne? 3. F2'ye bakıyoruz. Değerimiz 4. F3'e bakıyoruz. Değerimiz 6. F4'e bakıyoruz. Değerimiz 1. F-4'e bakıyoruz. Değerimiz eksi 2. Birinci notumuz. Grafiği x eksenini kestiği noktalarda fonksiyon değeri sıfırdır. Mesela bakıyorum, grafiğimiz x eksenini 5'te kesmiş. Ondan sonra eksi 3'te bir de eksi 6'da kesmiş. Yani o zaman f5'im 0, f-3'üm 0, f-6'm 0. F0'da ise grafiğin y eksenini kestiği noktaya bakıyoruz. Nerede kesiyor? 2'de kesiyor. Demek ki f0'ımızın cevabı da 2. Şimdi fonksiyonu tersten sorarsa ise tersten yapıyoruz. Mesela biz ne yapıyorduk? Burada x'e bakıyorduk. Şimdi y'ye bakacağız. Y'ye bakıyoruz. Y 1'de kaça denk gelmiş? 4. Bunun cevabı 4 demek ki. F'i 3'e bakalım. 3 1 olur bunun cevabı. F'i tersten 4'e bakalım. 2 olur. F'i tersten 6'ya bakalım. 3 olur. F'i tersten eksi 2'ye bakalım. Kaç? Eksi 4 olur değil mi? Şimdi ilk sorumuzu çözelim. Y eşittir fx fonksiyonu grafiği verilmiştir. Bunu soruyor. Şimdi f3 soruyor. F3'ü ne yapıyorduk? X ekseninden bakıyorduk. 5, f5 bakalım 4. F eksi 2 eksi 3. F eksi 3 f eksi 3. X eksenini kesmiş. Öyleyse bu da 0 olur. Cevabımız 483 neydi? Denizli. Şimdi şu sorumuzu çözelim. F eksi 1 diyor. Evet. X eksi 1'e bakıyoruz. 0 değil mi? F0'a bakıyoruz. 2. 0 artı 2 2 olur. F eksi 1 yani tersi olduğu için y eksenine bakıyoruz. Eksi 2. Ne oldu? Eksi 1 oldu. 84 Bursa doğru. Şimdi şunu çözelim. Burada gördüğünüz gibi iki grafik var. Bir mavili gx, bir de kırmızı fx. Şimdi g2'ye bakalım öncelikle. G2 nedir? Eksi 1'e denk gelmiş. G3 8'e denk gelmiş. F eksi 1 diyor. Demek f eksi 1 8 diyor. Tersi yani şuradan bakacağız. 3 oluyor da. Bir toplayalım. 8, 9, 11, 10 oldu. Bölü f0 y'yi kestiği noktaya bakacağız. F grafiğinin 2.
2, evet. Eksi 4, y'yi kestiği noktaya bakacağız. F demiş. E bu olacak. Şuraya yazılmamış, bir dakika. Şimdi şuradaki değeri bilmiyorum ya ama bu f'in grafiği nedir? Bir doğrusal fonksiyondur değil mi? Öyleyse ben bunun denklemini bulabilirim. Nasıl yapıyorduk? Şimdi bu 3'te bir dakika. Şimdi bu doğrusal fonksiyon x eksenini eksi 1'de, y eksenini 2'de kesmiş. X eksenini eksi 1'de kesmiş ya, ne yapıyorduk? Eksi 1 çarpı y artı y eksenini 2'de kesmiş. 2 çarpı x. 2 çarpı eksi 2 eşittir eksi 2 diyorduk. Sonra y'yi yalnız bırakıyorduk. Eksi 2 eksi 2x her tarafı y'ye böler, eksi y'ye bölersek o da 2x artı 2 oluyor. Tamam. Şimdi y yerine eksi 4 yazdığımızda eksi 6 x eksi 3 çıkıyor. Demek ki bunun sonucu eksi 3. O da ne olur? Eksi 1 eksi 10 yani 85 Adana doğru. Şu sorumuzu çözelim. G1 diyor. G1 yani şurası 3. F1'e bakacağız şimdi. Ay, G1 3 çıktı. F3'e bakacağız. F3'te nedir? Eksi 1. Şu ilki eksi 1 çıktı. G0. G0 Y'yi kestiği nokta 1. Eksi 1 bölü F1. F1 nedir? <clears throat> F1 şu noktada kesmiş. Dahil olduğu için F1 de 1'dir. Eksi 2. Yani cevap Bursa oldu. 86 doğru. Şimdi şu sorumuzu çözelim. Baktığımızda ne yapabiliriz? Evet. <clears throat> Şimdi şunu şuraya attığım zaman aslında f eksi 3 eşittir 3x eksi 3 olacak. Şimdi burada x yerine f eksi 3 yazdığımda şimdi f eksi 3'ü bulayım öncelikle. F eksi 3 nedir? 5'tir. F5 nedir? Eksi 1'dir. Burası eksi 1 oldu. Artı 3 ne oldu? 2. 2 eşittir 3x'ten. Yanlış yaptık bir şeyleri ama. 3x eksi 13'müş burası. Tamam. Nedir? Eksi 1 vurduk. Artı 13, 12. X de oradan 4 çıkıyor. Yani Edirne. Doğru.
Şunu çözelim şimdi. Fx fonksiyonu verilmiştir. Fx eksi 4 0 denklemi sağlayan x değerlerinin toplamı. Şimdi fx eksi 4 demiş 0. Yani sonucum 0 gelecek. Nelerde? X eksenini kestiği noktalarda 3, 1 ve eksi 3. X eksi 4'ü 3'e eşitlersem eksi 7, x eksi 3'ü 4'ü 1'e eklersem 5, x eksi 4'ü eksi 3'e eşitlersem 1 olur. Oradan da 13 olur. Yani 88 Edirne. Şu sorumuzu çözelim. Şimdi burada y eşittir fx eksi 2 fonksiyonu. Bana 0 soruyor. 0'ı bulmak için x'e 2 vermem gerekiyor. X 2, y burası 3 oldu. Eksi 1 olması için x'e 1 vermem gerekiyor. 2 oldu. Bölü. Şimdi bu niye 1? 1 olacak. Buradan eksi 1, 1 olacak demeyeceğim direkt. Çünkü fx eksi 1'in 1 olması için 3 olması gerekiyor. 3'te ne oluyor? 2. Yine tersten 0 olduğu için x eksenini kestiği noktayı bulacağım. Ama yok 2, 2 koyacağım buraya. Öyle 2'nin x eksenini şöyle 2, yani işin özü f eksi 1 2 bulmam gerekiyor. Y noktasında 2 arayacağım. O da 1 oluyor. Tamam. Eksi 1 5 bölü 1'den 5 oldu. Edirne bakalım. 89 Edirne doğru. Şimdi ilk ikisini doğru bulsam da sonra sonuç doğru çıksa da bir yanlış yapmışım. O yüzden bunu şöyle göstereceğim. Ne yapacağız biliyor musunuz? X2 için yerine koyacağız f0 ne oldu? 3. X1 için yerine koyacağız ne oluyor? F eksi 1 oluyor. Ne oldu? 2. X eksi 1 için ne oldu? İşte 1. Sonra bunun terslerini bulmamız basit zaten. F0 ne? 3. F eksi 1 ne? 2. Biz de öyle bulmuştuk. Üstte altları yanlış. Bunun tersi mesela 1'in tersi. Yani bunları ters çevirirsek f eksi 1'in tersi ne olur? Eksi 3. İşte f eksi 1 0'ın tersi, bunu ters çevirdiğimizde eksi 4. Eksi eksi 4. 4'ten 3 çıktı 1. Yani cevabımız 5 oluyor yine. Ama bu şekilde çözeceğiz. Benzer soruyu çözelim şimdi. Nasıl çözüyoruz? Şu x eksenlerine bakıyoruz. Hani f eksi 2 fonksiyon demiş. Şimdi x'i 3 olduğu zaman 3 eksi 1'den 3 eksi 2'den 1, yani f1 3 olduğu zaman nedir? 0 değil mi?
X'in eksi 2 olduğu zaman 3 olacak sonuç öncelikle. X yerine eksi 2 koyduğumda f eksi 4. Şimdi bir de x 0 dediğim zaman y eksenini kesiyor değil mi? X 0 için y 1 olacak. X'e 0 koyduğumuzda f eksi 2. Bunların terslerini de biliriz zaten. F1 0, f eksi 4 3, f eksi 2 de 1. Cevabımız 3 oldu. Yani 90 Edirne doğru. Şu sorumuza bakacağız. Grafikle ilgili son sorumuzu çözelim. Bu zor sorulmuş ama biraz zor gelirmiş zaten. Şimdi bakıyorum. X eşittir 3'ü kestiği noktada nedir? F3 eksi 4 değil mi? F2 0. İşte F0 3. F eksi 4 0 değil mi? Şimdi F2'ye baktığımızda 0 çıktı değil mi? İşte F0'a baktığımızda 3, F3'e baktığımızda eksi 4, eksi 4'e baktığımızda 0, 0'a baktığımızda 3, 3'e baktığımızda eksi 4. Bakın hep 3'te 1 tekrar ediyor. 63'e böldüğümüzde 20. Yani kalanımız 0 oluyor. Ya bak birinci terim, ikinci terim, üçüncü terim. Hep yani üçüncü terim, 60. terim de yani eksi 4'e denk gelecek o halde. Bu fonksiyonlarla ilgili son sorumuz. Şimdi bu videodaki son sorumuz. Şimdi bu ne demek oluyor biliyor musunuz? F1 eşittir 4. Buna göre f eksi 1 4 eşittir de 1 olur değil mi? F2 eşittir 5 onun gibi. Şimdi F3'e bakalım 2. G2'ye bakalım 4. 4 çıktı. Şimdi biz sonuç olarak bunu bulacağız şimdi. Bakıyorum F1 4'e eşitti. F eksi 1 tersi de 1'e eşitti. Yani cevabımız o halde Adana oldu. Evet, fonksiyonlar da bu şekilde bitti. Diğer videomuzda fonksiyon dizileriyle devam edeceğiz. Bu matematikte son 3 konumuz kaldı. Fonksiyon dizileri, işlem ve modüler aritmetik. Sonra geometriye geçeceğiz. Görüşmek üzere.